on sekiz Mayıs haftasından hepinize merhaba. Çok güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin haftanız. Terazi ve yükselen teraziler. Bu hafta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesi ve İkizler Burcu'nda yaşanacak olan yeni ay sizin biraz hukuksal konularınızla ilgili, e, yabancılarla iş yapanlarınız varsa yurt dışı bazlı bu alanlarınızı e, ve e, burada e, hatırı sayılır kişilerle, e, isim yapmış kişilerle, önemli kişilerle bir araya gelebileceğinizi e, ve bu kişilerden belki de aramış olduğunuz destekler varsa bu destekleri bulabileceğinize işaret ediyor. E, hayatınızda yapmak istediğiniz değişimler varsa bu hafta bu değişimi gerçekleştirmek adına çok güzel bir enerji sizinle beraber, bunu söyleyebilirim. Özellikle e, ithalat, ihracat işiyle uğraşanlar e, bu hafta e, yeni birileriyle tanışmak, iş hayatında bu tanışacak olduğu yeni kişilerle beraber yeni bir oluşumun e, temellerini atmak ve e, bunlarla ilgili önemli görüşmeler, e, gelişmeler sağlanabileceği bir gündem sizinle beraber olacak bu hafta için. Yeni ay sırasında Mars'ın sert etkileri e, bizimle beraber olacak. O yüzden siz teraziler ve yükselen teraziler için bu hafta sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü, çünkü işin içinde Mars varsa bağışıklık sisteminiz, e, yüksek ateşle ilgili e, bir hastalık ya da yaşanabilecek kaza, bela, sakarlık gibi durumlara da dikkatli olmanız gerekiyor. E, bu hafta özellikle bağışıklık sisteminizi güçlendirici şeyler yemeye, içmeye de özen gösterin lütfen. E, iş hayatınızla ilgili çok fazla dağılmamaya, birden fazla işe konsantre olacağım da onu yapacağım, bunu yapacağım tarzında enerjinizi çok fazla dağıtmamaya özen gösterin lütfen bu hafta. E, beraber iş yaptığınız, çalıştığınız kişilerin sizden fazla, e, sizden çok fazla istekte bulunacak olmaları, bir şeyleri talep edecek e, olmaları, ister istemez sizin o yumuşak yüzünüzü gösterecek olmanızla beraber zorlanacağınız, gereksiz sorumluluklar alacağınız ve bununla beraber de biraz yıpranacağınıza işaret ediyor. Bu hafta Venüs ve Neptün arasında yaşanacak olan sert görünüm siz terazi ve yükselen teraziler için ilişkiler adına sizi zorlayacak bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Lütfen hayal kırıklıklarına uğrayacağınız ya da uğratacağınız durumlardan uzak durmaya özen gösterin. Yanlış anlaşılmalar yüzünden bazı zorluklar, agresiflik durumu söz konusu olabilir ilişkilerinizde. Bu da ister istemez rahatsızlık, yani ilişkisel anlamda bir rahatsızlık ve zorlanmanın da sizinle olacağını gösteriyor. Ee, bu hafta e, açıkçası e, uluslararası konularla ilgili beklediğiniz haber ve gelişmelerle ilgili bir hız kazanıyor olacaksınız.
Akademik kariyerinizle ilgili, hukuki konularınızla ilgili e, resmi e, dairelerle bir görüşmeniz varsa bu e, görüşmelerle ilgili geri dönüşler geç de olsa size gelecek, merak etmeyin. Ee, özellikle yeni ay zaten hayatınızı değiştirebileceğiniz somut adımları atmanız adına sizi biraz tetikleyecek gibi görünüyor. Uzun süredir takip ettiğiniz, sizi yorgun düşüren, hatta zaman zaman ümitsizliğe düştüğünüz bazı durumlar varsa bu durumun geçici olduğuyla ilgili bir uyanış, bir farkındalık yaşayacaksınız. Ve asla onun üzerine düşmekten, onunla ilgili oluşumları devam ettirmekten vazgeçmeyin. Üzerine gitmeye devam edin. Er ya da geç o sizin olacak, bunu unutmayın lütfen. Ee, Temmuz ayında dönüp e, dolaşıp gelecek olan e, bir ilişki durumunuz var. Belki daha öncesinde bu kişi gitmişti, tanışmıştınız ama sizin hayatınızdan gitmişti ve uzun zamandır ses soluğu çıkmıyordu. E, Temmuz hayatın, Temmuz ayında tekrardan hayatınıza girme durumunun e, başladığı bir sürece giriyorsunuz. Belki bir haberleşme, size bir haberinin gelmesi, ortaklaşa bir arkadaş e, grubunuz varsa onların aracılığıyla e, bir haber alma durumunuz da söz konusu e, olabilir. Çocuğu olanlarınız varsa bu hafta çocuklarınızla ilgili aranızda yaşanabilecek iletişimsel gerginliklere e, dikkat edin lütfen. E, ve e, aradığınız e, aşkta da e, eğer e, daha doğrusu yaşamış olduğunuz ilişkide ciddiyetle bir ilerleme istiyorsanız ve ilişkiniz bunu size vaat etmiyorsa sonlandırma enerjisi de sizinle beraber olacak ve çalışacaktır. Bunu da söyleyebilirim. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Aynı gün Kadir Gecesi, Kadir Geceniz mübarek olsun. Hafta sonu bayram e, olacak bizler adına. Bayramınız da şimdiden sağlık, huzur ve mutlulukla geçsin. Bu bayram sevdiklerimizden uzakta olacağız. Evet, ama belki görüntülü, belki telefonla konuşarak bir nebze de olsa e, bayramın o e, sevincini ve ahengini yaşıyor olacağız. Ama en azından bu bayram hem kendimizi hem onları korumak adına böyle bir e, uzakta kalmamız gerektiğini hatırlayalım lütfen. E, evde kal Türkiye, alanınızı korumaya devam edin. Mutlu bayramlar diliyorum sizlere. Gelelim akrep ve yükselen akreplere. Ee, Güneşin İkizler Burcu'na geçmesi, yeni ayın İkizler Burcu'nda yaşanmasıyla beraber finansal kaynaklarınızı genişletmek adına eğer destekler arıyorsanız bu aramış olduğunuz desteklerin biraz daha e, fazla ön planda olacak olduğu bir enerji çalışıyor olacak. Fakat şurada şunu söylemem gerekiyor. Evet, bu destekleri bulabileceksiniz. Kazanç hanenize artı olarak ekleyebileceğiniz çok önemli gelişmeler var. Ama bununla beraber kayıplar da verebileceğinizi unutmayın lütfen.
Bu süreçte, bu hafta maddi kaynaklarınızı genişletmek adına ne kadar adım atmak isteği içerisinde olursanız bunun yanında kayıplar da yaşanabileceğini unutmadan ve dikkatli kararlar alıp dikkatli adımlar atarak bir ilerleme içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor siz akrep ve yükselen akrepler için. Önemli anlaşmalar, konuşmalar, sözleşmeler, toplantılar, kariyerinizi ve iş hayatınızı ilgilendiren önemli gelişmeler bu hafta gündeminizde yer alabilir. Özellikle alacak verecek konularınız, kredileriniz ya da ortağınızın geliriyle, geliriyle ilgili ya da eşinizin geliriyle ilgili sürpriz gelişmeler de sizinle beraber olacaktır. Özel hayatınızda biraz kafanız karışabilir. Gerçekçi olmayan, sizi aldatabilen ya da işte e, nasıl diyeyim, e, kendi karakteristik özelliklerini çok fazla abartarak aslında hiç de gerçekçi olmayan şekilde size abartarak anlatan kişilerle karşılaşabilirsiniz. Burada özel hayatınıza dair bu hafta dikkatli olmanız gereken bir enerji çalışıyor. Ee, ayakları sağlam yere basan, gerçekçi olmayan ilişkilerden uzak durmaya özen gösterin lütfen. E, ayakları sağlam yere basan ilişkilere yönelmek e, belki e, daha e, mantıkla, yani romantizm ve duygulardan uzak kalıp biraz daha mantığın devreye girdiği ilişkilere çekilmeniz bu hafta faydanıza olacaktır. Neptün ve Venüs'ün arasında yaşanacak olan olumsuz görünümde özellikle siz akrep ve yükselen akrepler için E, para konularına dikkat diyor, arkadaşlıklarınıza dikkat diyor. Bu hafta e, ciddi anlamda para konularıyla ilgili dikkatli olmanız gereken bir süreç. Kimseye borç vermeyin, kefil olmayın. Bu hafta alacak verecek konularıyla ilgili arkadaşlıklarınıza dikkat edin. Birinden borç istersiniz, yoktur, yok der ama siz olduğunu düşünürsünüz. Sonrasında aranızda bir tatsızlık yaşanır falan filan derken paradan kaynaklı arkadaşlıklarınızın zedelenmesi, aralarını, aranızın bozulma gibi bir durumu söz konusu olabileceği gibi e, özel hayatınızdaki ilişkilere de dikkat. Biraz sınandığınız e, hayal, yani e, çok mutlu olacağım, çok romantik bir ilişki yaşayacağım, duygusal anlamda da birçok şey paylaşacağım derken çok büyük hayal kırıklığına uğrayacak olduğunuz ilişkilere çekilme potansiyeliniz çok fazla. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, kadınlarla olan iletişiminizde sorunlar yaşayabilirsiniz. İlişkisi olanlar aldanmalara, aldatılmalara dikkat. Özellikle kredi, vergi gibi e, konularda harcamalarınız olabilir. E, bunlara dikkat edin. E, spekülatif durumlardan uzak durmaya özen gösterin. E, partnerinizle ilgili duygu iniş çıkışları arasında ilişkinizde gölge düşebilir. Buna dikkatli olun. Biraz daha anlayışlı, Ee, belki biraz daha empati kurarak ilerlemeniz, ilişkinizde yaşanabilecek bir gerginliğin de çok fazla büyümemesine, enerjinin yumuşamasına ve ortamın tatlıya bağlanmasına neden olacaktır. Ee, Güneş ve Satürn arasında yaşanacak olan e, olumlu e, görünüm, aile içerisinde konuşulması gereken ciddi önemli konularınız varsa bunları konuşabileceğinizi, çözüme kavuşturulması gereken bazı durumlar varsa da rahatlıkla çözüme kavuşturabileceğinizi, sorumluluklarınız varsa bu sorumlulukları alıp yerine getirmek adına desteklendiğinizi ve belki de aile içerisinde birilerine yol göstermek, onlara rehberlik yapmak adına da bu görünümü, bu görünümden faydalanabileceğinizi gösteriyor gökyüzü sizler adına. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Aynı gün Kadir Gecemiz, Kadir Gecemiz mübarek olsun. Hafta sonu da bayramı kutlayacak olduğumuz için şimdiden bayramınızın sağlık, huzur, mutlulukla geçmesini diliyorum. Evet, bu sene bayramda sevdiklerimizden ayrı olacağız ama en azından bunun hem kendimiz hem onları korumak adına alınan bir önlem olduğunu unutmayalım. Belki telefonla, belki görüntülü bir e, aramayla bu sene bayramımızı kutlayarak bir ilerleme içerisinde olalım. E, ve bayramınızı tekrardan kutluyorum. Evde kal Türkiye alanınızı korumaya devam edin lütfen. Gelelim yaylar ve ikiz ve e, yükselen yaylara. Bu hafta ikizlerin, e, ikizlerde Güneş burcunun, Güneşin ikizi, ay bir de konuşabilsem. Çok pardon. Saatlerdir konuş konuş artık bir yerden sonra bu halde oluyorum. E, Güneşin ikiz, ikizler burcuna geçmesi ve gene ikizler burcunda yaşanacak olan yeni ay, e, bu hafta, bu ay e, aslında ve bu hafta özellikle ilişkiler adına kendinizde soracak olduğunuz bir sorunun cevabını bulacağınızı gösteriyor. Eğer ilişkisi, ilişkisinde sorunu olanlarınız varsa ee, ve bu sorunu artık çözemiyorsanız, e, rayına oturtulamıyorsa bu ilişkide bu sorun, tamam mı devam mı cevabını bulacaksınız. Yolunda gitmeyenler için tamam, yolunda giden, derleme toplama enerjisi olanlar içinse devam enerjisini güçlü bir şekilde yaşıyor olacaksınız. Hem özel hem iş hayatınızda yeni ilişkiler kurma potansiyeliniz oldukça fazla ee, ve yeni ortaklıklar, yeni iş oluşumları içerisinde olmak e, söz konusu olabilir. Devam eden ve temeli sağlam olan ilişkilerin evliliğe taşınma e, durumu söz konusu olabilir. Evlilik fikri, e, evliliğin gündeme gelmesi, bu tarz konuşmalarda ilişkinizde yaşanabilir. Eee Bu hafta ev değiştirmek isteyenler, evinde değişiklik yapmak isteyenler, bir şeyleri e, yenilemek adına harekete geçmek isteyenler için uygun bir süreç olmadığını söyleyebilirim. İlişkilerle ilgili stresli bir zamana giriyorsunuz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Agresyondan, çatışmadan, kavgadan uzak durmaya özen gösterin lütfen. İş hayatınızda da bazı agresif ve enerjinin yüksek olmasını sağlayacak olan durumlarla karşılaşabilirsiniz. E, bu süreçte sakin kalmak, biraz daha geri planda kalarak süreci kendi adınıza da faydalı bir şekilde işletmek de sizin elinizde olacaktır. Aile içerisinde yaşanabilecek bir gerginlik durumu söz konusu olabilir. Burada belki aile içerisinde birinden, bir figürden ya da bir durumdan bir şeyi bekleyecek olmanız, beklentinizin karşılığını bulamayacak olmanız sizin bazı aile içinde yaşanacak olan durumlarla ilgili hayal kırıklığına uğramanıza neden olabilir. Siz yaylar ve yükselen yaylar için bu hafta Neptün ve Venüs arasında gerçekleşecek olan olumsuz açı sizi iş ve kariyer alanınızla ilgili, özellikle kadın figürleriyle ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. Çalışma arkadaşınız bir kadın figürü olabilir, yöneticiniz bir kadın figürü olabilir, müşteriniz bir kadın figürü olabilir. İşte bu kadın figürleriyle ilgili hayal kırıklığına uğramanız söz konusu olacaktır. Kariyerinizle ilgili konularda gerçekçi olmayan durumlardan uzak durmaya özen gösterin. Ee, İş ve kariyer hayatınızla ilgili bu hafta beklentilerinizi aşırı derecede yüksek tutmanız, hayal kırıklığına uğramanız durumunda e, sizin süreçle ilgili çok daha e, enerjinizin düşmesine ve olumsuz tarafından bakmanıza ve zorlanmanıza neden olacaktır. İkili ilişkilerinizde ezer, esecek olan bu olumsuz rüzgarlara karşı biraz tedbirli olmanız gereken bir haftada olduğunuzu bir kez daha hatırlatmam gerekiyor. Özellikle ilişkilerde İkilikler yaşayanlar için bu ikiliklerin ortadan kalkması, seçim yapmakta zorlanıyorsanız tamam mı devam mı açısından en azından bunun netlik kazanacağı da bir enerji sizinle beraber olacaktır. Bunu unutmamanız gerekiyor. Özellikle geçen yıl aralığın ilk yarısında hayatınıza giren konu ya da kişilerle ilgili yeni bir düzen oluşturmak ve bu düzeni devam ettirmek adına da önemli adımların atılacağı da bir haftada e, olacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Siz yay ve yükselen yaylar için gerek kariyerinizle ilgili kararlarınız, gerekse hayat hedefleriniz e, adın, e, adına önemli kararlar alacağınız e, ve akademik konularında ağırlık kazanacağı eğitimler, seminerler, yeni bir şeyler öğrenmek adına da şans ve fırsatları da yakalayabileceğiniz bir haftada olabileceksiniz. Eski ilişkinizin tekrardan gündeme gelmesi sizi biraz heyecanlandırabilir. Ee, ama e, Haziran'dan sonra tekrar hayatınızdan çıkıp gidebilecektir. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Hafta sonu da sosyal ilişkilerinize biraz daha önem verebilirsiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Aynı günde Kadir Gecesi. Kadir Geceniz de şimdiden mübarek olsun. Hafta sonunda bayramı kutluyor olacağız. Şimdiden bayramınız sağlık, huzur, mutlulukla geçsin. Evet, bu bayramı sevdiklerimizden uzak kutluyoruz ama şunu unutmamamız gerekiyor ki aslında bu hem kendimizi hem onları korumak adına alınmış küçük bir önlem. Bundan sonrasında hep bir arada tekrardan olabilmemiz için bayram biraz ayrı kalmamız gerekiyor sadece. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun lütfen.